Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Hareketli bir haftadan sonra bugün itibariyle biraz daha sakinlemek isteyen bir piyasalar mevcut. Keza dolarda da öyle bir miktar daha yine çıkışla başlasa da güçlenen son haftanın son gününe başlasa da bir miktar geçenki fazla hızlı geçen bu iki üç gün sürecinden sonra biraz daha sakinlemek isteyecek bir piyasa mevcut. Şimdilik e, özellikle endeks tarafına bakacak olursak genel itibariyle endekslerde e, biraz daha toparlama söz konusu. Özellikle teknoloji tarafındaki gelişmeler biraz önemli. Son Biden'ın açıklamalarından sonra e, Çin tarafıyla ilgili sıkıntılar halihazırda mevcut. Trump'ın e, başlattığı yani konuşma tarzına veya diğer şeylere aynı şekilde devam ettiğini görebiliyoruz. Fakat e, bunun haricinde biraz daha bakarsak ilk önce Fed'den başlayalım. Fed'in e, son açıklamalarından sonra iki bin yirmi üç gibi zaten e, enflasyonda artışlar bekleniyor. Varlık alımlarını kısmayacaklar. E, şimdilik tahvillerde genel bir e, rahatlama söz konusu. Biraz daha dün itibariyle özellikle on yıllıklar çıktıktan sonra, seri çıkıştan sonra karlarını geri bıraktı. E, sonrasında da biraz daha sakinleyen bir e, emtia grubu. Emtia grubu eşliğinde de biraz daha sakinleyen bir, e, bir miktar Dow Jones bir, bir nebze daha negatif seyrediyor ama e, sakinleyen bir piyasalar mevcut. Şimdilik e, özellikle emtia grubundan başlayalım. Genel itibariyle e, İran seçimlerine de değineceğim. İran seçimlerinde petrol tarafında belli beklentiler var. O haberler de önem kazanacak. Onun haricinde baktığımız zaman bir saniyenizi alayım.
İran seçimlerini dediğim gibi önemli bir gün petrol tarafına yansıyacaktır. Petrol tarafından sonra da e, genel itibariyle e, enerji grubunda belli e, geri çekilmeler veya hareketlilik de olabilir. Çünkü İran'ın daha sonrasında Rusya ve e, Çin'le yaklaşabilecek politikalar içerisine girme olasılığı önemli. Kripto taraflarında da keza öyle mining kısmını da yasaklamışlardı. E, vakit geliyor, yaz sonuna kadar yasaklamışlardı. O tarafta da yeni bir regülasyon olabilir. Bu gelişmeler önemli olacaktır. E, aşırı muhafazakar Ruhani'den sonra biraz daha muhafazakar kimliğiyle tanınan bir lider önde olduğunu görüyoruz. A B D ile e, nükleer anlaşmaya yakın beş altı turdur görüşüyorlar zaten e, Viyana taraflarında, Avrupa'da. Bu gelişmeler biraz daha petrolü fiyatlamaya devam edecektir diye söyleyebilirim. Şimdilik Fed'den sonra e, bütün varlıklar, kriptolar, işte emtia grubu, endeksler en fazla emtia grubunun etkilendiğini söyleyebiliriz. Sonrasında da e, endeksler öncülüğünde diğer varlıklarda da etkilendiğini söyleyebiliriz. E, şimdilik petrol tarafı yatay seyrinden sonra düşüş hareketini bir miktar daha sürdürebilir diye e, söyleyebilirim. E, ilk öncelikle emtia grubundan başlayalım diye söylemiştim. Hem haberleri aktararak, gelişmeleri aktararak hem de emtia grubunda bin dokuz yüzler beklenip birkaç defa denendikten sonra çok ciddi bir şekilde bıraktı. Fed'in açıklamalarıyla birlikte de zaten genel itibariyle piyasalarda çoğu varlıkta beklenmedik hareketler de oldu. Bazılarında evet şişen bir endeks piyasası mevcuttu. O tarafa yansıması daha sert olduğunu söyleyebiliriz. Fakat e, orta vade için e, değineceğim Fehmi Bey. E, halihazırda bir miktar daha artış olabilir. Asya tarafından, özellikle Çin tarafından gelecek e, belli taleplerle birlikte artış olabilir. O yüzden bin dokuz yüzlü seviyeleri e, görebileceğini halihazırda düşünüyorum. Geçenki yayında da bahsetmeye çalışmıştım. Tekrardan görüntümüzü alayım. Bugün itibariyle biraz sanırım grafiğimizi alınca bir saniyenizi isteyeyim. Bu sakinlikten sonra e, dün itibariyle biraz daha yine volatil bir işlemden sonra bir miktar tepki alımları bizleri bin yedi yüz seksen doksan bant aralığına taşıdı. Fakat ondan sonrasında e, bu tepki alımlarının devam etmesi e, büyük ihtimalle e, bin yedi yüz seksen beş doksan beş bant aralığında tutunup e, hafta kapanışını doksan beşte yaparsa bir miktar halihazırda bin dokuz yüz bin sekiz yüzler, özellikle bin sekiz yüz beş seviyelerine yakın Bu hareketliliğe, bu ortalamaya atmak isteyecektir kendini. Dediğim gibi çok ciddi bir volatil bir şekilde düştü, sert bir şekilde düştü. Piyasalar bu güçlü doların ardından hem de zayıf seyreden emtia grubunda bir miktar daha toparlanma beklentisi içerisine girecektir. Tepki alımları olma olasılığı yüksek. Ha orta vadede sizin de bahsettiğiniz gibi daha önce de bahsetmeye çalışmıştım Fehmi Bey. Halihazırda o seviyeleri göreceğimizi tekrardan düşünüyorum. Fakat bu biraz zaman alabilir diye söyleyebilirim. Genel olarak zaten bizden veya diğer yerlerden de takip ettiğiniz kadarıyla bu beklentilerin e, çoğu e, analiz veya uzmanlar da aktarıyordur. O yüzden o tarafta bir değişiklik olduğunu olmadığını söyleyebilirim. Sanırım terminalde bir sıkıntı yaşıyoruz. Biraz geç de olsa yavaş yavaş alarak geleceğim görüntülerimizi. Ben haberleri ve beklentileri aktarmaya devam edeyim. Ee, altından sonra özellikle e, gümüş tarafına yansıması da yirmi altı kırk elli bant aralıkları bizler için önemli diye söylemiştim. Bunun altına sarktık. Ee, bunun altına sarkmamızla birlikte özellikle yirmi altıların hala üzerinde seyrediyoruz. Toparlanma gelecektir. Bir miktar buraya yakınlaşacak bir görüntü içerisinde de olabiliriz. Hafta kapanışını ve öbür hafta itibariyle biraz daha sakin bir şekilde beklemek lazım. Görmek lazım. Şu an hala hazırda sakinleşen bir piyasa yok. Birkaç sene sonrasında evet, iki sene sonrasında enflasyonun olabileceğini artık Fed de kabul etti. Kontrollü geçebileceğini söylüyorlar. Bekleyip göreceğiz. O, o seçenekler pek de mümkün görünmüyor. Biraz daha daha alevli ve daha sıkıntılı geçecektir. Fed şimdilik sakin olmaya çalışıyor ve piyasalar bu beklentileri karşılamaya çalışıyor. Fiyatlamalarını ayarlamaya çalışıyor diyebiliriz. yirmi altı kırk beş civarları elli seviyelerinin altında kaldıkça tekrardan yirmi beş kırk beş özellikle elli seviyeleri ön planda olabilir. Fakat tutunmamız halinde de yirmi yediler yirmi yedi onlara çıkacak bir emtia grubunda ons gümüşü takip edebiliriz diye söyleyebilirim. Bunun haricinde petrol tarafına e, ilk etapta bir değinelim. Sonrasında parite tarafına. Gerçi Hasan Bey'in parite tarafındaki sorularına da bir ilk etapta sormuştu. O tarafa da bir değineyim. Değindikten sonra devam edeceğim. Diğer Türk lirasıyla ve İran seçimlerine de biraz petrol tarafına ne gibi etkileri olabilir? O tarafa da biraz değinelim.
Euro dolarda e, bugün itibariyle biraz daha e, yukarı yönlü e, çıkmak isteyecek bir, dediğim gibi dolar fazlasıyla güçlendi. Evet, e, sert düşüşlerin ardından tepki alımları görmemiz ve e, iki yüz günlük ortalamaya çok da yaklaşamasak da yaklaşacağımız görüntüler içerisinde olabiliriz. Sonrasında A B D tarafında e, dün itibariyle de gelen birkaç veri önemli oldu ve dolar güçlenmeye devam etti. Euro tarafında bugün e, çok volatil bir şekilde etkileyecek önemli bir ekonomik veri yok. İngiltere tarafında biraz geldi. Avrupa tarafında da e, cari hesapla ilgili belli e, veriler gelecek. Bu biraz daha etkili olabilir. Beklentilerin biraz üzerinde gelmesiyle Euro biraz tutunup bir on dokuzların üzerinde kalabilir. on dokuzların üzerinde kaldıkça da bir on dokuz on beşlere doğru yakınlaşmak isteyecek bir görüntü içerisinde olabilir diye aktarayım. Arslan Bey, Sterlin tarafına geleceğim. Sterlin tarafında da sanırım bugün terminal veya genel internet sıkıntısı da olabilir. Bizleri rahat bırakmayacak. O yüzden kesik kesik oluyor. Sterlin'e de geleyim Arslan Bey hemen. Biraz daha aşılarla ilgili sıkıntılar mevcuttu. Açılmaları yaptılar. Fakat her ne kadar Bailey tarafından veya diğer yöneticiler tarafından, Bank of England tarafından da biraz daha şahinvari açıklamalar gelmişti geçen hafta. O zaman bir yatay seyrini korumuştu bir kırk kırk birlerin üzerinde. Fakat doların yaptığı bu ralliye hem sterlin tarafı genel itibariyle küresel anlamdaki çoğu varlık tutunamıyor. Ayrıyeten de e, gençlere olan e, aşılamalarla ilgili on iki on sekiz yaş aralığı ile ilgili ve ondan sonrasında bu varyantla ilgili birkaç gündür bahsetmeye çalışıyorum. Delta varyantı, Hint varyantı denilen şey. E, o biraz daha baskılamaya devam edecektir. Hem pariteleri baskılayacaktır hem de e, genel anlamda açılmaları biraz daha e, uzatacak veya kısıtlamaları artıracak gelişmeler olursa bu petrol tarafına da yansıyabilir. Fehmi Bey, siz de petrolü takip ediyorsunuz zaten. Genel itibariyle söylemiştim. Bir yetmiş üçlere yakınlaşan birkaç yayın öncesinde hatırlarsanız sorduğunuzda Brent'te de yetmiş beşlerden sonra bir miktar daha yatay ve yukarı yön seyrettikten sonra geri çekilmeler olabilir diye söylemiştim. Çünkü beş altı günlük bir e, yukarı yönlü hareketten sonra biraz daha rahatlamak isteyecektir. F E D açıklamaları buna e, mümkün kıldı diyebiliriz genel itibariyle. O yüzden e, Arslan Bey'in seviyelerini verip buradan devam edeyim. Türk lirasına geleceğim. Şimdilik otuz dokuz doksanlar bizler için önemliydi. Altını kırmamızla birlikte yüz günlük harekette ortalama altındayız. Bir miktar daha e, dolar güçlü seyredebilir. E, hedge fonları dediğim gibi biraz daha küresel anlamda da Rally'e devam ediyor. otuz yedi otuz otuz yedi kırk aralıkları bizler için önemli olacaktır. Ee, halihazırda doların devam ettiği, güçlenmeye devam ettiği bir senaryo ile birlikte ve varyantın İngiltere'de artması ile ilgili bu beklentiler sterlini biraz daha baskılayacaktır diye söyleyebilirim. Ee, fakat dolar bir miktar daha rahatlamak isteyecek görüntüsünden sonra sterlin tekrardan otuz sekizlerin üzerinde seyretmeye de devam edebilir. Bu rally şimdilik biraz durulmuş görünüyor Aslan Bey. Son gün itibariyle. Petrole gelelim. Petrol tarafı Fed'den sonra satış baskısını hissetmeye devam ediyor. Ee, İran seçimleri dediğim gibi ne olacak tabii ki belli değil. Ters bir e, beklenti içerisine de girebilir. Fakat İran buna hazırlıklı mıdır? O taraf biraz önemli. Şimdilik Çin tarafı da Rusya tarafıyla da yakınlaştıkları görüntüler var. Geçenlerde e, birkaç ay öncesinde de büyük bir anlaşma yapmışlardı Çin tarafında. Çin'in toparlanmasıyla birlikte oranın e, İran'a destek vermesi İran'ı biraz da rahatlatabilir. Fakat e, kendi petrollerini e, piyasaya sürmek isteyebilir birkaç sene içerisinde. Çünkü önemli bir aşamadayız, hem sosyolojik hem e, yaşam anlamında hem de finansal piyasalar anlamında bir dönem içerisindeyiz. Yeşil enerjiye geçiş, dünyada küresel sıkıntılar evet boy gösteriyor. Fakat global ısınma ve bunun finansal piyasalara, gıdadan tutun sosyal hayatımıza kadar nerelere etki edeceği önemli. Yeşil enerjiyle birlikte geçişte beş ve on senelik orta vadeli planlara İran petrolünü bir an önce dünyaya sunmak da isteyebilir. O yüzden bir miktarda ılımlı seyredecek bir politika içerisinde yine olabilir. Bu gelişmeler biraz daha kar satışlarını derinleştirebilir e, petrol tarafında. Özellikle ham petrolde de yetmiş birlerin altında evet seyrediyoruz. yetmiş birlerin altındayken yetmiş doksan seviyeleri bizler için önemli. doksan doksan beş band aralığı bizler için önemli. Altında kalmamızla birlikte altmış dokuz kırklara doğru bir çekilme hareketi içerisinde olabiliriz. yetmiş doksanların üzerinde kalmamızla birlikte yatay seyirde zaten yetmiş bir doksanlar tekrardan denenecektir. Ham petrol tarafında. Buradan e, genel itibariyle endekslere bakalım. Özellikle e, DAX tarafında rekorlardan sonra bir toparlanma e, beklentisi mevcut. Bugün itibariyle Avrupa tarafından gelecek cari hesapla ilgili hem pariteyi hem biraz da e, DAX tarafını tutabilir. E, yatay seyirde tutabilir. Dün Açılıştan sonra tekrardan bir on beş bin yedi yüzlere doğru yaklaştığımız bir görüntü olmuştu. Tekrar bir kar satışları yeniyor. Avrupa tarafından gelecek veriyle birlikte altı yüzlere yaklaşacak bir görüntü içerisine yine girebiliriz. Genel itibariyle Amerikan endeksleri öncülüğünde Avrupa tarafında da bu satış baskısı mevcut. Bir miktar daha altı yüzlerin üzerinde tutunmaya devam edecektir ve yakınlaşmak isteyecek görüntü içerisinde olabilir diye söyleyebilirim. Genel itibariyle Dow Jones'u bir kenara bırakırsak o tarafta biraz daha gerilemeler mevcut. Biraz daha bu satış baskısını hissedebilir. Dolar güçlü seyrediyor, tahviller hareketli. Fakat tekrardan S and P tarafında rekorlarını kırdıktan sonra dört bin iki yüzlerin üzerinde tutunmaya devam edecektir. Geri çekilmelerde S and P'de dört bin yüzler bizler için önemli seviyeler hala hazırda. Nasdaq tarafında da on üç bin dokuz yüz elli, dokuz yüz elli ve on dört bin bant aralığı halihazırda Nasdaq tarafında da önemli seviyeler diyebilirim. Kriptolara gelelim. Kriptolarla ilgili satış baskısını atlatmaya çalışıyor. Genel anlamda çoğu varlık hem petrol tarafı hem parite tarafı hem emtia grubu biraz daha rahatlamak isteyecek bir emtia grubundan sonra kripto tarafında da son yapılan açıklamalarla birlikte bir miktar daha rahatlama söz konusuydu. Fakat kırk binlerin üzerinde çok kalıcı bir şekilde tutunamıyoruz. Kritik bölgelerde otuz sekiz binlerin altına sarktık tekrardan. Bu satış baskısı halihazırda çoğu varlıkta olduğu gibi devam edecektir. otuz altı binler bizler için otuz altı binlerin üzerinde kalmamız önemli. Kaldığımız takdirde halihazırda otuz sekiz bin yedi yüz sekiz yüz seviyelerini test edecektir diye söyleyebilirim. Ethereum tarafında da keza öyle. Ethereum'da da e, halihazırda iki bin beş yüzleri kırdık. Geçenlerde e, birkaç yatırımcımız takip ediyordu. iki bin dört yüzlere üzerindeyken Ethereum biraz daha farklı e, seyrini koruyor diyebiliriz. Büyük ihtimalle altı yüzlere yaklaşacak görüntü içerisinde olacaktır dedik ve iki bin beş yüzlerin zaten üzerindeyiz şu an. iki bin altı yüzlere yakınız. iki bin yedi yüz seksenlere doğru e, seyrimizi devam ettireceğini genel itibariyle de söyleyebiliriz Ethereum'un. Sanırım Arslan Bey, e, yabancı kaynakları öneririm size. E, Türk lirası tarafında da genel itibariyle çok bilgi bulabiliyorsunuz ama küresel piyasalara bakacaksanız genel itibariyle yabancı kaynakların finansal e, sitelerine bakabilirsiniz ve yabancı uzmanlar nasıl Türkiye'de belli hocalar, işte Mahfi Hoca veya diğer işte e, Özgür Hoca, Daran Hoca vesaire bir sürü değerli isim varken bunlara da bakabilirsiniz ama e, özellikle İngilizce kaynaklara bakabilirsiniz. Biz de yabancı kaynaklardan Ve Türk kaynaklarından derlediğimiz genel itibariyle bilgiler dahilinde yapmaya çalışıyoruz. Böyle aktarabilirim. Rica ederim Ahmet Bey. Siz de kriptoda genel itibariyle zaten bayağı bir ilgilisiniz. Soruları atladık mı diye bakıyorum. Sanırım ekstra bir e, sorun var mı diye takip ediyorum. Üst üste yazan Şahin Bey veya yatırımcı adam genel itibariyle yazıyorsunuz. Gram altın tarafını da aktarmış olayım. Sizleri de atlamamış olalım. Ee, bayağı bir e, yoğun bir şekilde alt alta yazmışsınız. Geçenki yayınlarda da siz de gelmiştiniz. Özellikle beş yüzlerin üzerinde tutunmamız bizleri e, şimdilik ons altın beklenmedik hareket yaptı. Türk lirası da beklenmedik hareketlerin içerisine girdi. Aslında bekleniyordu fakat biraz daha hızlı tırmandığını söyleyebiliriz buralara. Şimdilik beş yüzler üzerinde kalıcı olabiliriz. bin sekiz yüzlere yaklaşacak bir ons altın bu hafta itibariyle mevcut olabilir. Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak dört yüz doksan ikileri söylemiştim birkaç yayın öncesinde ki dün ve evvelsi gün itibariyle vurmuş olmamız lazım oralara. O destekten tekrardan yukarı çıkıyoruz. Ons altın toparlanmak isteyecektir. Halihazırda beş yüz onlara yaklaşacak bir görüntü içerisinde olabiliriz önümüzdeki hafta. Bunları alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Gram altını da böyle aktarmış olayım. Ekstra atladığım bir soru var mı diye bakıyorum. Sanırım görünmüyor. Notlarıma da baktım. E, haftanın son gününe geldik. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.